Merhaba arkadaşlar. Bugün e, PES iki bin dokuzu inceleyeceğiz. Daha önce şöyle küçük bir inceleme videosu oluşturmuştum. Onun devamında da bir tane maç yapmıştım. Portekiz Yunanistan PES iki bin dört ile ilgiliydi. Yunanistan milli takımı ve Portekiz milli takımını incelemiştik. Şimdi PES iki bin dokuzu e, düşündüm, hani zaten güzel bir oyundu dönemi için. Şimdi de e, onu inceleyeceğiz. Ama daha geniş çaplı lisanslı takımlara bakalım. Hangi takımlar lisanslı, hangi takımlar lisanssız. Kadroları inceleyeceğiz. Güzel olacağını düşünüyorum. Milli takımlar yani daha e, daha çok milli takım. Yanlış bilmiyorsam pistlere şey daha önceki PES'lere göre daha önceki PES'lere göre daha çok milli takım lisanslı. Formaları tabii çok önemli oluyor. Lisans mevzusu bir futbol oyunu olduğu için. Ama müzikleri de tamamen kapatsak da olur da. Daha önce yaptığım maçlar işte takımlarıyla rakip oldu. Yani rakip olan takımlar. Şöyle bakalım. Ee, Hırvatistan milli takımının forması olması lazım. Lisanslı olması lazım. Milli takımlardan önce başlayacağım. Galler'in yoktur. Milli takımımızın lisanslı. Evet, doğru hatırlamışım. Milli takımımızın efsane Euro iki bin sekiz forması bunlar. Çok güzel bir dönemdi bizim için. İnşallah yakın tarihte yine yaşarız bu tarz sevinçleri, mutlulukları. İsviçre'nin olacağını zannetmiyorum ama İngiltere'nin olması lazım. Evet, İngiltere milli takımının forması var ve lisanslı. Fransa'nın da muhakkak öyledir. İsveç'in lisanslı olabilir. Evet. Fransa milli takımının da forması güzel değilmiş ya. Fransa İsveç'in forması, ikinci forması çok güzel görünüyor. Fransa milli takımı formasını vermem. Almanya milli takımı da lisanslıdır büyük ihtimalle. Aa, İspanya'nın çok güzel. Ha, değilmiş Almanya'nın da. Evet, İspanya'nın iki forması da ben çok beğendim. Almanya milli takımının da maalesef lisans değilmiş forması. İrlanda, İtalya'nın lisanslıdır. Buradan da Portekiz'in de lisanslı. Portekiz'in de bu, evet, bu dönemki formasını beğeniyorum ben. İtalya'nın bir klasik forması. Birinci forması özellikle. İkinci formasında da çok fazla bir desen falan yok zaten. Portekiz milli takımı forması çok güzel. Hollanda, Polonya'nın zannetmiyorum ama Norveç'in olabilir belki. Yok, Norveç'in. Oo, Hollanda'nın özellikle ikinci formasındaki mavi çok güzel. Bu da klasik diyeceğim ama yaka kısmı çok ilginç görünüyor.
Hollanda'nın iki formasını da beğendim. İrlanda'nın şöyle şuradan şöyle kameraya geçelim. İrlanda'nın da lisanslı, evet. Güzel olmuş. İrlanda'nın da forması güzelmiş. Afrika ülkelerinde lisanslı yani Mısır'ın olacağını zannetmiyorum. Gana'nın da olabilir. Aa, evet, Drogba'nın memleketinin <laughs> e, lisansı varmış arkadaşlar. Yani ben Nijerya, Nijerya da önemli bir takım. Afrika önemli bir milli takım. Afrika için ama lisansları olacağını zannetmiyorum ya. Belki. Vay vay, Gana'nın varmış. Güzelmiş de. Evet, geldik. Yani burada Costa Rica'nın olabilir yani belki. Tersten Uruguay'ın kesin vardır yani. Uruguay'ın yok. Costa Rica'nın da yok. Meksika'nın vardır ama. Paraguay'ın var galiba ya. Allah Allah. <laughs> Sürekli kendi kendime terslik yaratıyorum. Brezilya'nın vardır yani, yok artık. Yani Brezilya, ha, evet Brezilya'nın var, güzel. Brezilya'nın iki forması da güzelmiş. Arjantin'in de kesin vardır. Buradan atlayıp. Avustralya'nın da vardır kesin. Yani Arjantin'in de bir koyu renk yani hakimmiş demek o dönemlerde. Arjantin'in de formasını beğendim ben. Kesin Japon, Japonların kesin vardır ya. Evet. Japonların varmış. Onların da fena değil. Güney Kore'nin de, Kuzey Kore'nin de olması lazım. Yani burada İran'ın olacağını zannetmiyorum ya. Evet. Girelim futbol takımlarına. İngiltere milli takımında Liverpool ve Manchester United e, formalı lisansı Tottenham yok. iki bin onda mıydı Tottenham? Tottenham'ın yok. Ve Liverpool'un da iki forması güzel bence. Manchester United'ın da zaten müthiş bir final olmuştu, hatırlıyorsunuzdur iki bin dokuz Şampiyonlar Ligi finali. Belki bir Barcelona Manchester United finali de düzenleyebiliriz. Fransa'da hepsinin zaten lisansı var. Tek tek e, gezmeyi düşünmüyorum şu anda. İtalya'da evet, onların da yani bilmiyorum var mı? Yok galiba ya, lisanssız takımı yok.
Milan, Inter. Inter'in forması falan çok güzeldi ya. Şöyle büyük kulüplerin göz atabiliriz belki. İtalya'ya, Fransa'ya da baksak güzel olur aslında da. Neyse. Evet, güzel görünüyor iki formada. Neyse, vicdan yaptım. Fransızlara da bakacağım. <laughs> Küçük kulüplere de büyük kulüplere de hepsine bakmayı planlıyorum şu anda. Bakalım formaları nasılmış. Yani beğenmedim. <laughs> Bordeaux ve Bordeaux'un forması çok değişmemiş ya. iki bin altıda falan da benzer bir forma vardı galiba. Bakalım. Aa, yok. Çok cılk bir renk. Saint-Étienne. Saint-Étienne'e güvenmiştim ama ikinci forması fena değil Saint-Étienne'in. Grenoble Foot falan herhalde okunuşu ama Noble, Grenoble. Ankara Spor gibi ya. Beğenmedim. Düş kırıklıkları yaşıyorum şu anda. Bu ne abi? Olmamış. Paris Saint-Germain hala aynıdır ya, aynen. Aynı çıktı yani. Çok da bir şey değiştirmemişler. Lille ve Nantes var. Gençler Birliği Oftaş abi bunun forması yani. Nantes'ın forması Gençler Birliği Oftaş. Geç abi geç. Hiç güzel formalar yok ya. Hmm, Nantes, Nantes. Hmm, Nantes'ın bu gri forması güzel görünüyor. Monaco'ya güveniyorum. Monaco'ya. Ve Olimpik Marsilya'ya güveniyorum. Lyon'un forması da yani işte. Olimpik Marsilya ve Monaco beni yanıltmadınız diyeceğim ama yalan olacak. <laughs> Olimpik Marsilya'nın şu formasını beğendim. Monaco'nun da zaten klasik. Atalanta, e, Udinese. Hmm, güzel bir maviymiş. Fena değil. Bologna, Torino. Ya geç hatta. <laughs> Calcio, Siena. Yani bunlar da geç. Sampdoria'ya güveniyorum. Güvenimi yolda ikisi de bıraktı. Ötekine güvenmedim zaten ama Roma'nın formasına bakmıştık zaten.
Ne? Yani işte bilmiyorum, beğenen vardır. Palermo. Palermo beni yanılttı. Fiorentina'nın ne olacağı zaten belliydi. Hadi Napoli. Ya aynı forma yani. Ha iki bin yirmi üçteki forma. <laughs> Inter, Inter'e baktık da neyse. Inter Milan. Milan'ın ben iki forması da güzel yani. Milan'ın. Inter'in de güzel. Juventus ve Lecce. Yani Lecce'nin forması benim aklıma direkt seksenli yılları getiriyor. Juventus'un bu forması güzel görünüyor ama sahada bayağı bir güzel görünüyor. Yanlış hatırlamıyorsam. Lazio, Roma diyelim. Hadi madem baktık ama yine de. Yani Lazio'nun bu güzelmiş. İkinci formasını çok beğendim Lazio'nun. Evet, Hollanda'ya geldik. Hollanda'da yine bir baştan bir sondan alalım. Yani bakmasak mı diye düşündüm bir ara. Volendam, Volen, Volendam. Ajax'ın ikinci forması çok güzel. A Z Alkmaar, Vitesse. Vay, Feyenoord'un forması. Wow, yüzüncü yıla özel bir forma yapmış olabilirler ha. Ee, <laughs> yapmamışlar. <laughs> Yani yapmışlardır büyük ihtimalle yani sonuçta. Hollandalı falan değilim ama. Hollanda'da da değilim yani, haberim yok. Ama formu pek hoş değil yani, güzel değil. Sparta Rotterdam. Sparta Rotterdam'ın güzelmiş forması. Heerenveen, Heerenveen, Heerenveen. Abi yani. Yani işte. Hadi P S V Eindhoven şöyle bir güzel bir forma göster bize. E, fena değil, bir klasik ama. Yok abi yok. La Liga'da bir lisanssızlık var. Ama olsun ya. Bakalım biz lisans... O Villarreal'in forması güzeldi diye hatırlıyorum. Sözümü geri alıyorum. Barcelona, Mallorca. Hmm, güzel maçtır ha, Barcelona Mallorca arasında biri. Oo, Mallorca'nın gri forması da güzel. Birinci forması da. Barcelona zaten güzel bir dönem olduğu için futbol adına forması da çok değerli geliyor bana. O yüzden o forma da güzel. Real Madrid forması da güzelmiş. Şu iki formasını da beğendim. Deportivo La Coruña'nın da fena durmuyor. Yani özellikle ikinci forma ciddi bir resmiyet katmış. Espanyol.
İspanyol'un iki forması da pek benlik değil. Geçiyorum. Ve geldik Galatasaray'ımıza, Fenerbahçe'mize, Beşiktaş'ımıza ve Shakhtar Donetsk'imize, Dinamo Kiev'e, Boca Juniors. Baştan başlayalım mı diye düşünüyorum. Başlayalım abi. Bir forma inceleyelim. Takımları inceleyelim. Lisans takımları. United falan geç ya. Avrupa'dan bakalım biz. Dinamo Kiev'in yani Anderlecht'in forması da güzel. Yine bir klasik şey yani ama Dinamo Kiev'in de formasını beğendim yani. Kulüp Brugge ve Shakhtar Donetsk. Kulüp Brugge'ün de güzel. Shakhtar Donetsk'in çok düz olmuş. Standard Liège, Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş. Neyse değerlendirmeyelim öyle ya. Galatasaraylı olduğum için iki formamızı da beğeniyorum. <laughs> Açık yani. Olsun yani, seviyoruz. Sonuçta taraftarıyız Standard Liège. Tabi beğenmediğimiz yıllarda oldu. Fenerbahçe'nin de güzel. Oo, Fenerbahçe'nin de güzel. Fenerbahçe'nin yeşilli bir forması vardı. O bu dönem miydi ya? Dinamo Zagreb. Zagreb'in de ilginç olmuş. Pat diye bir anda turuncu bir forma. Galatasaray mı onlara özendi? Onlar mı Galatasaray'a özendi? Fenerbahçe forması da güzel. İki forması da güzel. Sparta Praha ve Beşiktaş. Beşiktaş'ın aynen Beşiktaş'ın forması da güzeldi diyecektim ve evet güzel. Ve hatta Beşiktaş iki bin dokuz yılında şampiyon olmuştu. O şampiyonluktan dolayı da kutlayalım onları. Ha, Mustafa Denizli'nin dönemdi diye hatırlıyorum. Basel, Basel'in de güzelmiş birinci forması. Yani işte Kopenhagen. Yani Kopenhagen'da yani işte Helsinki, Göteborg, Helsinki, Helsinki forması güzel ya. Olympiakos'un çok klasik bir formu olabilir. Aynen. Hatta Olympiakos Galatasaray maçı da yapabiliriz yani UEFA. Arsenal Fenerbahçe maçı da olabilir. Arsenal da iki bin dokuzda oynadı herhalde Fenerbahçe'ye. Panathinaikos, Kızıl Yıldız. Glasgow Rangers bir İskoç güçlü takımlarından biri. E, İkisini de beğenmedim. <laughs> Geçiyor. Güzel güzel ya, o kadar da abartılacak. Hmm, Celtic. Güzelmiş Celtic forması da. Bir de biraz şey duruyor ya, soluk duruyor.
Rosenborg'un da bir klasik aslında. Zenit. Zenit'in güzelmiş birinci forması. Benfica'nın da güzel ha. Porto, Spartak Moskova. Bakalım. Ya, klasik. Porto. Porto ikinci forman pek olmamış ama birinci forman güzel görünüyor. Cluj bir Romanya takımı. Düz. Sporting Lisbon'un da birinci forması güzel. Steaua Bükreş. Galatasaray o sene Steaua Bükreş'e elenmişti Şampiyonlar Ligi öneleme maçında ve evet bu iki formasını da o karşılaşmalarda gördük. Birinci karşılaşma Galatasaray'ın sahasında iki iki bitmişti ve bu formaya giymişti Steaua Bükreş takımı. Deplasmanda da beyaz forma giymişti Galatasaray. Steaua Bükreş'te iç saha formasını doğal olarak. Ve öyle eğlenmiştik yani maalesef. Onu da hatırlayalım. Bir sonraki video oyuncularla ilgili olabilir. Yani Galatasaray, yani Türk takımlarının kadrolarını incelediğim, incelediğim bir video olacak. Görüşürüz arkadaşlar diğer videoda.